Arkadaşlar hepinize merhabalar. Bugün sizlerle birlikte köklü ifadelerde toplama ve çıkarma yapacağım. Şimdi bu köklü ifadelerde normalde toplama ve çıkarma neye yarıyor? Bir tane tarla düşünelim. Ama bu ne olacak? Karesel bir parsel üzerine olacak. Köşelerine birer direk çizelim. Şimdi belediye geldi. Burada bir bağlantı yolu oluşturdu. Bağlantı yolunun uzunluğu nedir? Fikri olan var mı?
Bağlantı yolu derken hocam?
Şöyle yer altından geçmek üzere bir bağlantı yolu oluşturdu. İki direk arasını birleştirmek için.
A ile B arası mı?
Ha.
A ile B arası. Evet, A ve B noktaları verelim.
Tamam.
Bunun mesafesini kim bulabilir? Veya nasıl bulabiliriz?
Hocam ölçerek bulabiliriz metreyi.
Nasıl olur bu?
Hmm.
Bir fikri olan var mı?
Tarla için o kadar uzun metre var mı hocam?
Hocam bu iki tarlamız kare mi dikdörtgen mi?
Karesel. Karesel.
Kare mi?
En başta söyledim. Karesel bir daha yazalım.
Pardon hocam, kaçırmışım.
Şimdi
Hocam tarlanın kenarının uzunluğuna eşit olabilir mi?
bakalım. Bakalım. Şimdi karenin bütün kenarları birbirine nedir?
Eşittir.
Eşit.
Eşit. Hepsine bir desem sıkıntı olur mu?
Olmaz.
Olmaz hocam.
1, 1, 1, 1 dedim. Peki iç açılar?
90.
Karenin bir açısı. Doğru.
90.
Şimdi ben Pisagor'u biliyorum. Pisagor'da ne yapıyorduk? 1'in karesi artı 1'in karesi eşittir neyi verecekti?
İki dik kenar.
Köşegeni.
Hipotenüsü.
Köşegenin karesini.
Ne?
Evet.
Yani x kare. Mesela buraya x dersem x kare olur. 1'in karesi ne yaptı?
Bir.
1.
Bir.
1 artı 1'in karesi ne yaptı?
Bir.
İki yaptı toplam.
1 artı 1'den 2 oldu. 2 nedir? X karedir, doğru mu?
X kare.
Öyle kalır mı hocam?
Kalmaz. Her iki tarafı da bir daha neyi alacağım?
Neye?
Kare.
Kök içine alacağım.
Karekök.
Her iki tarafı da kök içine aldığım zaman x eşittir kök 2 geliyor. X'im neydi? Köşegeni. Yazdım hocam kök 2. Kareköklü ifadeler toplama ve çıkarma olarak devam ediyor. Bak şimdi.
Onu sadece kare olan yerlerde mi yapabiliyoruz hocam? Başka yerlerde yapabiliyor muyuz?
Yo, dikdörtgenin köşegenini de uygulayabilirsin. Yeter ki diklik olsun.
Tamam.
Tamam. Kareninki tamam. Başka bir kenar uzunluğu verelim. Bu sefer de bunun uzunluğu 2 ve 2 olsun. Yine nasıl buluyordum? 2'nin karesi artı 2'nin karesi yine neyi verecek?
4 artı 4 eşittir x kare mi diyeceğiz hocam?
8.
Evet. Ne oldu?
4 artı 4 8 eşittir x kare.
Doğru, 8.
X eşittir kök 8 mi?
Evet hocam.
Kök 8 kök dışından artık nasıl çıkıyor?
Hocam çarpanlarını ayıracağım ilk önce.
Çok güzel. 8'i aldım. Ayırdım. 2'ye böldüm ne çıktı?
4.
4.
2'ye bir daha böldüm. 2. 2'ye bir daha böldüm 1. Bu ikisi bir grup oldu. 2. Yani ifaden 2 kök 2 olarak mı çıktı?
Evet.
Evet.
Şimdi artık toplama ve çıkarmaya girebilirim. Köklerinde ne var kökün içinde? Kök 2 var.
Kök 2 var.
Kökün içinde yine ne var?
Kök 2.
Kök 2 var.
Köklerin içerilerindeki aynı ifadelerse bunlar toplanabiliyor. Şöyle ki kök 2 artı 2 kök 2. Bir tane kök 2'm buradan, iki tane de kök 2'm buradan. Yani toplamda 3 kök 2 oluyor. Anlaşılmayan bir yer var mı?
Yok hocam.
Yok öğretmenim.
Yok. Ama mesela bir örnek verelim. Kök 7 artı kök 5 deseydi. Köklerin içindeki ifadeler birbirinden farklı mı?
Evet.
Evet.
Bunlar arasında toplama yapılmaz.
Yapılmaz.
Öyle mi kalır öğretmenim?
Aynen bu böyle kalır. Peki birlikte bunun etkinliğini yapalım. Çağdaş arkadaşım bana yardımcı olabilir misin rica etsem?
Tabii ki öyle.
Hangisi hocam? Bundan çıkacağız.
Köşede bir şey var hocam.
Heh, teşekkür ederim arkadaşım. Şimdi etkinliğimizde oyunumuza başlıyoruz. Şimdi sırayla kalkacağız. Çağdaş gel.
Hocam ben gelmesem olmaz mı?
Olmaz, gel.
Hocam.
Gel. 5 kök 5 ve 3 kök 5. Bunlar da toplama yapılabilir mi?
Yani.
Köklerin içindeki ifadeler aynı mı?
Aynen hocam aynen. O zaman yapılabilir.
O zaman toplama yapılabilir mi? Evet, yapılabilir. Toplanabilir veya çıkarılabilir. Mehmet arkadaşım gelir misin?
Geleyim hocam.
Şimdi 2 kök 11'im var. Bir de kök 44'üm var.
Evet.
Doğru mu?
Evet.
Köklerin içindeki ifadeler
Aynı değil şu an.
ne yapmam lazım?
Tam şurada yaptığımız gibi çarpanlarını ayırmamız lazım.
Hangisini?
44'ü.
Ayırır mısın?
44'ü ayırdım. Şuradan çoğaltayım mı?
Olur.
Şöyle mi demiştik? Mesela 2'ye bölsek 27 hocam.
Güzel.
Bir daha 2'ye bölsek 11. Bu sefer 11'e mi böleceğiz? Böyle
Evet, çünkü 11 asal bir sayı.
bunlar böyle birlikte kalıyor. O zaman 2 kök 11.
Ne geliyor? 2 kök 11. 2 kök 11'im burada. 2 kök 11'im de burada. Köklerin içindeki ifadeler o zaman toplamaya yapılabilir mi?
Aynı oldu. Evet.
Bitti.
2 artı 2 4 kök 11.
Bitti bu kadar. Çok güzel. Bunu hep beraber çözelim. Köklerin içindeki ifadeler aynı mı?
Evet
Aynı.
Aynı. O zaman bunlar toplanabiliyor mu?
2.
Evet.
Evet.
Topladım ne geldi? 2 kök 2 burada, bir tane de kök 2 burada.
3 tane kök
3 tane
3 tane kök
2.
kök 2 toplanarak
2.
2.
katılabiliyor.
Devam ettim yine. Köklerin içindeki ifadeler en sade halinde.
7 kök 3 oldu değil mi hocam?
Hayır.
Toplanabilir mi?
Toplanır.
Hayır. Köklerin içindeki ifadeler aynı farklı olduğu için toplama yapamam.
Ha, pardon pardon. Tamam hocam.
Devam. 7. 63 sizce en sade halinden burada?
Hayır.
Hayır.
O zaman önce bir en sade haline getiriyorum değil mi bunu? 63'ü aldım. 3'e böldüm ne çıktı?
21.
21 7 1.
21. Bir daha 3'e böldüm ne çıktı? 7. Bir de 7'ye böldüm. Yani neresi geldi burası? 3 kök 7 olduğunu anladınız mı?
Evet hocam.
7 kök 7, 3 kök 7. Köklerin içindeki ifadeler aynı mı?
Evet.
Evet.
O zaman toplama yapılabiliyor mu?
Evet öğretmenim.
Evet. Bunu Ayşem arkadaşımız çözsün hocam.
Gel. Gel şimdi.
Öğretmenim.
20 kök 17 artı 3 kök 21.
Öğretmenim kökler içindeki ifadeler farklı. Ama bunlar
21'i bir en sade haline getirelim mi?
getirelim.
Getirelim.
Şöyle 21'i yazayım. 3'e bölsem 7, 7'ye bölsem 1,
1. Yani aslında en sade hali neymiş?
21'miş.
21. İçindeki ifadeler farklı mı?
Evet farklı.
Toplama yapılabiliyor mu?
Hayır yapılamaz.
Yapılamaz. Bunu anladım. Devam. Kubilay arkadaşım burada ne yapacağız?
Hocam birisi yukarıdaki kök 5, alttaki kök 7, o zaman toplayamam.
Toplayamam çünkü birbirinden farklı.
Farklı.
Arkadaşlar toplama için böyle. Çıkarma için nasıl? Yine aynı şartlar gerekiyor. Toplamada kökler için aynı olduğu için çıkartmada da aynısı. Ama burada ne yapacağım? Hemen onu anlatalım. Burada da direkt çıkartma yapacağım. Mesela 3 kök 7 ile kök 7'yi topladığımız zaman ne veriyordu?
4 kök 7.
4
7.
4 kök 7. Peki bunları çıkarttığım zaman ne olacak? Şöyle. 3 tane kök 7'den hayır.
3 mü kalacak hocam?
3 tane kök 7'den bir tane kök 7'yi çıkarttım. 3'ten 1 çıkarsa ne olur?
2.
2.
2. Yani 2 tane kök 7 olacak.
İki tane kök yedi.
Anladım öğretmenim. Teşekkür ederim.
Anlaştık mı?
Evet.
Şimdi bununla ilgili biraz örnekler çözelim. Burada bazen de yeni nesil soru tarzları gelebiliyor. Yeni nesil soru tarzlarına gelelim. Diyelim ki bir
Zor.
insanın hızı burada, insan hızı 2 kök 7 olsun.
Diğer bir insanın hızı da burada 3 kök 7 olsun. Alacakları mesafede 35 kök 7. Şimdi arkadaşlar bunlar birbirlerine doğru ne yapıyorlar?
Yaklaşıyorlar.
Yaklaşıyorlar. Birbirlerine yaklaştıkları için hızlar ne yapılır?
Toplanır.
Toplanır.
Toplanır. 2 kök 7 burada. 3 kök 7 de burada. Toplam kaç yaptı?
5 kök 7.
5.
5 kök 7. 5 kök 7. Yani bunlar 5 kök 7, 5 kök 7, 5 kök 7 diye gidecek. Nereye kadar gidecek?
35 kök 7.
35 tamam olana kadar.
35'e kadar. Yani kaç tane olacak? 7 tane olacağımızı anladık mı?
7 kere 5'ten
5 kök 7, 5 kök 7, 5 kök 7 toplam 7 tane gelecek. Peki başka bir sorum daha var. Bir sepette bu sepetin ağırlığı 5 kök 11 olsun. Bu sepetimin de ağırlığı 8 kök 11 olsun. Şimdi diyor ki Haşem arkadaşım ne oldu? Önemli değil. Tamam. Gel. Şimdi dedik ki iki sepetin ağırlıkları farkı ne oldu?
Ne oldu hocam?
Ne yapmam lazım?
çıkartmamız lazım.
Neden? Farkı diyor.
Ha evet, doğru
Doğru mu?
Evet.
hocam.
O yüzden bunları birbirlerinden ne yapmam lazım?
Çıkartacağız.
Çıkarmamız lazım.
Hangisi daha büyük?
8.
8.
8 kök 11 daha büyük değil mi? O yüzden 8 kök 11'den 5 kök 11'i çıkartmam gerekiyor. Tamam. Köklerin içindeki ifadeler aynı mı?
8 tane kök 11'den 5 tane kök 11 çıktı.
Evet.
3 kök 11 hocam.
Çok güzel. 3 kök 11. Köklerin ifadeleri aynıysa toplama çıkartma yapabildiğimi zaten biliyordunuz. Son sorumla bitiriyorum. Ne diyelim?
Haşem arkadaşım susar mısın?
Ayşe ve Ali isimli iki arkadaşım olsun. Ayşe'nin toplam 5 kök 44 tane bilyesi var. Tane bilye. Peki Ali arkadaşımın da 20 kök 11 tane bilyesi olsun. Şimdi sorun şu. Bunların birbirlerine eşit olabilmesi için ne olur diyor. Kaç tane bilye azalır diyor.
Eksik olanlar
Ne yapacağım? Birbirlerine eşit olmasını sağlayacağım değil mi?
Ben çözebilir miyim?
Tabii gel.
Hocam şimdi bu 44 burada en sade halinde değilmiş gibi.
Değil. Doğru.
O yüzden ben bu 44'ü ilk önce bir en sade haline getireyim. Böyle oluyor öğretmenim.
Evet.
Ben buna ne diyebilirim? 2 kök 11 diyeceğim.
Doğru. Doğru.
Ama önümüzde bir de 5 var. Çarpı 5 mi diyeceğim öğretmenim?
Evet, çok güzel. Devam et.
Tamam, o zaman Ayşe'mizin toplam 10 kök 11 tane bilyesi vardır.
Bilyemiz var.
Ali'ninki zaten en sade haliyle 20 kök 11 tane bilyesi var.
Evet.
Şimdi hocam ben bu bilyeleri ne yapacağımı anlamadım ama.
Birbirlerine eşitlemeye çalışacağız. Nasıl olursa birbirlerine eşit oluyor bunlar.
Tamam. Öğretmenim o zaman Ali 5 tane eğer verirse Ali'nin 15 tane bilyesi, 15 kök 11 tane bilyesi, Ali'nin 15 kök 11 tane bilyesi olur.
Evet. Yani Ali'nin Ayşe'ye 5 kök 11 tane bilye vermesi gerekiyor.
Evet.
Anladık mı?
Evet.
Evet.
Teşekkür ediyorum beni dinlediğiniz için.